Başkanım merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ olun.
İyiyim, sen nasılsın?
İyi vallahi. Nasıl gidiyor? Merhabalar.
Yolu konuşuyorduk Emrah Başkanım.
Ne? Bir emriniz, bir isteğiniz. Sağ olun hocam. Mahalleyi güzelleştiriyoruz. Asfalt döküyoruz. Çöp konteynerlarını yeniliyoruz. Topukluları çıkartmak lazım. Böyle mi oldu? Devam, artık hep sokaktayız. Nazik. Nasılsınız abi? İyi misiniz? Kolay gelsin. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Geçmiş olsun. Yardımcı olayım mı? Gelin. Verin elinizi. Buyurun. Teşekkür ederim. Var mı bir isteğin benden?
Allah'a emanet ol. Kendine çok iyi bak.
Tamam canım abi. Cansın. Cansın can. Sağ ol abi. Vallahi razı olsun. Ya Allah. Kolay gelsin. Nasılsınız? Hayırlı işler. Var mı muhtarım? Hoşuna giden bir şey varsa alayım sana hemen. Vallahi diyorum.
Sağ olun.
Nasıl? Afiyet olsun. Makarna nasıl? Güzel mi? İyi, afiyet olsun.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim çok şükür. Daha iyi olacağız.
Gideceğim inşallah.
Bu arada da şurayı ilaçlı suyla bir temizleyelim. İyi vallahi, mahalleyi toparlıyoruz.
He, elinize sağlık.
Aynen.
Güzel oluyor.
Aynen öyle, Çukurova'yı parlatıyoruz söz verdiğimiz gibi.
Şey olmuş.
Elinize sağlık, görüyoruz.
Teşekkürler. Elinize sağlık. On numara oldu yani.
Sizin de yüreğinize sağlık.
Başkanım.
Merhabalar, nasılsınız?
Ha, sağ olun başkanım. Siz nasıl?
İyi misiniz?
Ay merhaba, iyiyim.
Sağ olun.
Bozçu pozu yapalım.
Hadi yapalım. Ha. Merhaba abi, nasılsın? İyi misin?
Sağ olun. Hizmet başlamış beyaz.
Sağ ol. Aynen aynen abi, çalışıyoruz. Sağ olun.